Şimdi bunlar padişah dediğimiz tabi sadece bir kişi değildir. Birçok topluluk vardır. Şeytanilerden de padişahlar vardır. Müslümanlardan da padişahlar vardır. Yani bunlar işte padişah dediğimiz emrinin altında az önce bir dedik ya bir kabileden bahset. Bu büyük bir kabile, atıyorum sayıları 13, 14, 15 milyara bulan, 25 milyarı bulan, sayıları daha fazla olan padişahlar vardır. Bunların işte en çok sayısı çok olan Dağlar Padişahı Ahmet Padişah'ın sayısı çoktur. Abartısız söylüyorum size, bir 50 milyara yakın nüfusu vardır ve bu sayı daha da çoğalabilir saldırı yediğinde. Denizler Padişahı Fatih Padişah çok daha güçlüdür. Emrinin altında yaklaşık 25 milyara yakın vardır ama onun da herhangi bir saldırıda sayısı daha da artabiliyor ve bunların ikisi de kılıcı çok keskin olanlardır. Yine karada yaşayan ve ilim sahibi, ulema olan Mazhar Padişah vardır. Bu da ilim noktasında, savaşçı noktasında da mükemmel meziyetleri olan, emrinin altında yaklaşık 20 milyara yakın cin olan, Müslüman cin olan padişahtır.